Evet, ters trigonometrik fonksiyonlarda tanım kümesi ve değer kümesi önemli. E, sinüs x fonksiyonunu daha önceki konularda görmüştük. Burada eksi doksan derece ve artı doksan derece arasında demek istiyor. Bu aralıktaki açıları kullanarak eksi bir artı bir aralığında değerler alan sinüs x fonksiyonu birebir ve örtendir. Lise birde de e, belki hatırlarsanız birebir ve örten olan fonksiyonun tersi vardı. Birebir örten değilse tersi kesinlikle yoktur. O yüzden bu aralık seçimi önemli. Tanım kümesi ve görüntü kümesinin olduğu yer. Sinüs x fonksiyonunun tersi, fonksiyonun tersi sinüs x üzeri eksi bir ile gösterilebildiği gibi şu an yeni bir kavram olarak karşınıza çıkan A R C şeklinde kısaltmış olduğumuz arc sinüs x fonksiyonu bu tersi anlamına gelir. Kullanım kolaylığını şu şekilde özetlersek en çok kullanım şekli karşımıza bu şekilde çıkacak. <clears throat> Y dediğimiz fx'i temsil eden sinüs x. Lise birdeki gibi x ve y'nin yerlerini değiştirirsek y'yi yalnız bırakmayı başardığımızda fonksiyonun tersini bulmuş oluyorduk. O mantık gereği burada x ve y'nin yerlerini değiştirmek bize pratik bir çözüm yolu sağlayacaktır. Bu kosinüs için yine geçerli olan bir şeydir. Kosinüsteki tanım aralığı sıfır pi'dir. Burada değişen şey budur. Kesinlikle bu önemli bir ayrıntı. Sinüs ve kosinüsün birbirinden farkını gösteren. Ama aşağıdaki yazılı olan kullanım şekline bakarsanız bir öncekinden farklı olmadığını görebilirsiniz. İşte sinüs x'in burada çember üzerinde tanımlı olduğu bölge. Bu bölgede kesinlikle tanımlı olacak. Diğer bölgeye geçemiyoruz. O bölgeye geçemediğimiz zaman bizim problem yaratan kısım olur. Çünkü tekrar eden kısımlar çıkacak. Birebir ve örtenlik bozulacak. Arc kosinüs fonksiyonu içinde <clears throat> sıfır ile yüz seksen derece aralığında, sıfır burası, yüz seksen burası. Az önceki eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığında dediğimiz şu saat yönünde bir ölçüm ve aralık yazma işi gerçekleşiyor. Buradaki de yazım şekli şu şekilde. Y, X, Y ve X şeklinde bunu tanımlayabiliriz. Bu bizim için önemli. Aynı şekilde tanjant ve kotanjantın da tersi var. Tabii ki tanımlı olduğu aralıkta geçerli bu da. Ee, sinüs bölü kosinüs olduğu için bu size bir çağrışım yapabilir. Hani sinüsün tanımlı olduğu aralığı bir önceki sayfamızda göstermiştik. Eksi pi bölü ikiden artı pi bölü ikiye. Oradan bir çağrışımla yalnız bir küçük bir fark var. doksan derecelerde tanjantın tanımsız olduğu için burayı hariç bırakmak zorundayız. Tanımsız değerleri dahil etmeyeceğiz. Ve buradaki görüntü kümemizin bulunduğu kısım reel sayılar kümesi.
<clears throat> Bunun da tersini yine arc ismiyle ifade edebiliriz. Y tanjant x'e eşitse x arc tanjant y'ye eşittir. Yer değiştirdiğimiz anda direkt arc ismini başına koyarak fonksiyonun tersini ifade edebiliyoruz. Tanjant üzeri eksi bir olarak da ifade edilebilir. Kotanjant da yine kosinüs bölü sinüs ama tanımsız olduğu sıfır ve pi'yi tanım kümesine dahil etmemek şartıyla aynı şu aralığı burada kullanmamız mümkün. Şu mantık dördünde de gördüğünüz gibi aynı. Evet, çember üzerinde de yine tanjantın sinüsle aynı bölgede, yalnız doksan derecelerde dahil olmadığını, kotanjantın da çember üzerinde gösterildiği gibi yine sıfır ile pi aralığında, yalnız bu sefer sıfır ve pi'yi dahil etmeyeceğiz. Bu da bizim için önemli bir ayrıntıdır. Evet. <clears throat> Şimdi gelelim sorularda nasıl uygulandığı kısmına. Öncelikle buradaki kosinüsün sonucunun sayı arc kosinüsünde bir açı çıkacağını unutmamak lazım. Ve lise birden de hatırlanması gereken bir özellik var. Bir fonksiyon tersiyle bileşkeyle işleme alındığı zaman sonuç her zaman etkisiz fonksiyon çıkar. Birim fonksiyon. Bu sırası ters olduğu zaman da yine aynı sonucu verecek. Bundan yararlanacağız. Her iki tarafın kosinüsünü alacağız. Kosinüs x eşittir kosinüs arc kosinüs kök üç bölü iki olacak. Bu durumda kosinüs arc kosinüsle etkisiz hale gelecek ve buradaki sonuç ne olacak? Kök üç bölü iki olacak. Kosinüs x kök üç bölü iki olduğu açı, x açısı kaç derecedir diye düşündüğümüzde otuz derece olarak düşünmemiz gerekiyor. Bu da pi bölü altı yapacaktır.
Daha
Şimdi yine bir önceki soruda olduğu gibi burada değerlendirme yapacağız. Arctanjantın sonucu bir açıdır. Yani biz şöyle okuyacağız. Tanjantı bir olan x açısı kaçtır şeklinde düşüneceğiz. Yani sözel olarak okursak burada yazılı olan şey bu anlama gelir. Ben de şöyle diyorum, hemen bir x yerleştiriyorum. Bir öncekinde üçgen çizmedim ama üçgen çizilerek de daha kolay yapılabildiğini söyleyebilirim. Tanjantı şöyle diyorum, altını çizdiğim kısmına bakın. Tanjantı bir olan x açısını söylüyoruz. Tanjantı bir olduğuna göre bir bölü bir. Tabii ki hangi üçgende? Dik üçgende. Doğal olarak X açısı kaçtır? Tanjant kırk beş bir çıktığını hatırlatırım. Tanjant kırk beş birdi. Yani pi bölü dört olarak da düşünebiliriz.
Pi ha, pi bölü dört.
Bunun sonucu birdir. Demek ki burada cevabımız pi bölü dört olacak.
Yani şunu anlasak zaten sormamıza gerek yok.
Hı hı. Evet. Burada da ikinci bir yoldan bahsetmiştim. Diyoruz ki işte tanjant, ark tanjant bir, tanjant x. Her iki tarafın tanjantını alarak başlarız. Yani yine az önce söylediğimize benzer tanjantı bir olan x açısı kaçtır diye söylediğimizde pi bölü dört olarak cevap çıkar. Evet, burada gördüğümüz şekil biraz korkutucu gelse de diyoruz ki içerideki ark sinüsün sonucu bir açıdır. Ve bu açının neyini soruyor bize? Tanjant alfasını soruyor.
Tanjant
Biz bunu bulmaya çalışacağız. O zaman bu alfa için bir üçgen çizmek daha kolaydır. Az önceki ikinci yol gibi değil. Hemen şöyle bir üçgen çizelim. Çizilmişi var. Alfa doksan. Sinüsü iki bölü üç olduğunu yazmış. iki, üç. iki bölü üç. Pisagor'la şuraya a dersem a'yı bulmam gerekiyor. Pisagor'la hemen a kare artı ikinin karesi eşittir üçün karesinden a eşittir kök beş bulunacak.
kök beş
Burası bize şunun için lazım. Bulmak istediğimiz şey tanjant alfa idi. O zaman diyoruz ki tanjant alfa eşittir karşısı bölü komşusu.
iki bölü
Ha, cevaplara baktınız iki bölü kök beş yok. Aman hemen korkmayın. Paydayı rasyonel yapmak için paydanın eşleniyle hem payını hem paydasını çarpıyoruz. Böylece iki kök beş bölü beş olarak karşımıza cevap çıkacak. Evet, dikkatli olmak lazım bu tip. Evet, yeni bir sorudan devam edelim. Burada bize sorulan şu. Ark kosinüs dediğine göre bir açımız burada var. Ark kosinüs bir açımız burada var. İkisinin sonucu farklı çıktığı için farklı isimler kullanıyoruz. Yani bizim burada bulduğumuz, verdiğimiz isimlere göre alfa artı beta kaç derecedir diye bir soru var. üç bölü beş ve dört bölü beşi görünce ezbere bilindik bir değer olmadıklarını görebiliyorum. O yüzden biz burada üçgenden yararlanalım. Diyorum ki önce şu alfadan başlayayım. Alfa. Şurası alfa olsun. Burada doksan derece olsun. Kosinüsü üç bölü beşmiş. üç bölü beş. Birinci alfadan başladım. üç bölü beşi yerleştirdim.
Ha, bakıyorum ki bu özel bir üçgen. üç, dört, beş özel üçgeni olduğunu görüyorum ve hemen diyorum ki şurası dört olacak. Orayı dört yazar yazmaz dikkatimi şurası çekti. Ark kosinüs bet, bakın beta dediğimiz yer dört bölü beş diyor. Kosinüsü dört bölü beş olan bir açıdan bahsediyor. O, o da olsa olsa burası olur.
Oraya beta.
Bu da buraya göre söylüyoruz. Komşusu dört, hipotenüs beş. dört bölü beş. He, zaten özel ayarlanmış. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Alfa artı beta o zaman burada doksan derece olmak zorundadır.